Savunma Sanayii Başkanlığı malum kendi yaptığı çalışmalar bünyesinde bir uzaya erişimi biz sağladık. Yani bir sonda roket atışlarımız oldu, uzaya çıkış oldu. Oradan çeşitli teknolojiler edinmeye devam ediyoruz. Ama tabii uzay programı kendi içinde şu anda Türkiye Uzay Ajansı tarafından öncülüğü yapılacak bir program. Biz de ona e, Savunma Sanayii Başkanlığı'ndaki savunma sanayi projeleri değil ama genelde bu sektörde savunma sanayi firma, ne hizmet veren firmaların oluşturduğu kabiliyetlerle destek verilmiş olacak. Yani şu anda açıklanan projeler ve daha ötesi için belirli faaliyetler olacak. Zaten uydu konusunda Savunma Sanayii Başkanlığı'nda çalışmalar vardı. Çeşitli uydularımız bizim bünyemizde şekillendi, fırlatıldı. Ee, yeni uydu çalışmalar devam edecek. Oluşturulacak uydu yapılanması, firması yapılanması yine bizim firmalarımızın katkısı olacak. Ee, yani neticede savunma sektörüne hizmet eden firmalar geliştirdikleri teknolojiler ile uzay alanında yer alacaklar. Tabii bu teknolojilerin şimdiye kadar geliştirilmesinde ve bundan sonra da geliştirileceği süreçte Savunma Sanayii Başkanlığı önemli rol oynayacak. Ee, ve bu desteğimiz devam edecek ama e, ana çerçevesi ile uzay faaliyetleri özellikle sivil alan söz konusu olduğunda Türkiye Uzay Ajansı tarafından koordine edilecek. Ama tabii bilfiil işi yapan şirketler e, çoğunlukla savunma alanında da hizmet veren, çünkü kabiliyetler orada olgunlaştı. Gerek optik kabiliyetler, gerek uzay tarihçesi kazandırma yönündeki faaliyetler, uyduların çeşitli fonksiyonlarının e, meydana getirilmesi, test edilmesi gibi faaliyetler e, bizimle iş yapan şirketler bünyesinde, çoğu da yine bizim projelerimizle oluşturuldu. O kabiliyetlerin bir kısmını savunma sanayide kullandık. Kullanmaya devam ediyoruz. Tabii onlar e, uzun vadede uzay programına da çok etkin şekilde e, destek olacaklar ve katkıda bulunacaklar. Yani savunma sanayi firmaları ve Savunma Sanayii Başkanlığı bir anlamda işin mutfağında olması gereken malzemeyi ve kabiliyeti hazırlayan yer olmak durumunda. Bugün haberleşme uydularınız olsun, gözlem uydularınız olsun, belirli roket e, motor teknolojileri olsun, savunma sanayi bünyesinde şimdiye kadar geliştirile gelen konular e, ve bundan sonra da burada edinilen teknolojilerin kullanımı devam edecek. Buradan hani savunma sanayi olarak vazgeçmemiz mümkün değil. Çünkü gelecekte uzayda gerek uydular, gerek uzaya yerleştirilmesi muhtemel çeşitli sistemler vasıtası ile oluşacak bir savunma yapısı söz konusu. Burada Türkiye'nin geri kalma veya burayı boşlama şansı ve hakkı yok.